Güzel varlıklar, iç huzuru arayanlar, Pozitifizmotivasyonustası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle iç huzuru ve dengeyi sağlamak için Tibetli rahipler tarafından kullanılan ve dönüştürücü gücü olan 50 etkili olumlamayı paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bu olumlamaları özellikle sizin için, hak ettiğiniz huzuru yakalayabilmeniz için özenle hazırladık. Hazırsanız kalbinizi sesime açın ve bunu her gün yapın. Olumsuz düşüncelerin varlığını kabul ediyorum ve onlara şefkat ve anlayışla karşılık vermeyi seçiyorum. Olumsuzluğun acı çekilen bir yerden kaynaklandığının farkındayım ve empati ve nezaket geliştirmeye çalışıyorum. Zihnime huzur ve uyumu davet ederek olumsuzluklardan arınmış bir sığınak yaratıyorum. Pozitif enerjinin içimde özgürce akmasına izin vererek yargılamayı bırakıyorum ve kabullenmeye kucak açıyorum. Düşüncelerimi pozitiflikle besliyor, sevgi ve mutluluk ortamını teşvik ediyorum. Tıpkı bir damlanın bir gölde dalgalar yaratması gibi, olumlu düşüncelerin de zihnimde geniş kapsamlı etkiler yaratmasına izin veriyorum. Ben zihnimin efendisiyim. Olumsuzlukları olumlu ışığa dönüştürebilme yeteneğine sahibim. Geçmişi bırakıyorum ve şu anı kucaklıyorum. Onu minnettarlık ve neşeyle dolduruyorum. Farkındalığım gelişiyor. Olumsuz düşüncelere farkındalık getiriyorum ve onu olumlu düşüncelerle değiştiriyorum. Düşüncelerimin ve niyetlerimin dönüştürücü gücüne güveniyorum.
Gerçekliğimin mimarı benim ve pozitiflik ve iyimserlikten oluşan bir yapı inşa etmeyi seçiyorum. Güçlüyüm ve zorlukları büyüme fırsatlarına dönüştürme yeteneğine sahibim. Olumsuz kalıplara bağlanmaktan vazgeçerek olumlu değişimin kök salması için alan açıyorum. Aldığım her nefes, varlığıma saf, uyumlu enerji aşılayarak olumsuzluğu ortadan kaldırıyor. Kusurlarımı onurlandırıyorum ve getirdikleri dersleri kucaklıyorum. Çünkü ancak onlar sayesinde büyüyebileceğimin farkındayım. Sevgi ve şefkat yayıyorum. Etrafımdaki dünyada zincirleme bir reaksiyon yaratarak pozitifliği ateşliyorum. Engelleri beni en yüksek potansiyelime doğru iten atlama taşları olarak algılıyorum. Kendimi doğanın güzelliğine bırakıyor, onun zahmetsiz pozitifliğinde teselli oluyor ve ilham alıyorum. Pozitifliğin içimde başladığını kabul ederek kendime ve başkalarına nezaket gösteriyorum. Kontrol etme ihtiyacından vazgeçiyor. Hayatın doğal akışının beni mutluluk ve tatmine doğru yönlendirmesine izin veriyorum. Yaşam amacımla bağlantı kuruyorum. Kendimi daha büyük bir iyilikle hizalıyor ve içimdeki pozitifliği besliyorum. Olumlu deneyimleri hayatıma mıknatıs gibi çekerek bolluğu zahmetsizce kendime çekiyorum. Evren tarafından bana bahşedilen nimetleri kucaklarken kalbimi şükranla dolduruyorum.
Mutluluk dış koşullardan bağımsız olarak içimde yayılıyor ve büyüyor. Şimdiki ana odaklanıyorum ve onun en ince ayrıntılarındaki neşeyi bile ortaya çıkarıyorum. Sevgiyi, saygıyı ve mutluluğu doğuştan gelen hakkım olarak kucaklayarak değerimi somutlaştırıyorum. Sevgi ve şefkat yayıyor, sınırları aşan ve tüm varlıklara dokunan bir dalgalanma etkisi yaratıyorum. Korkuyu bırakıyorum ve pozitifliğin gücünü göstererek kişisel gücüme doğru cesurca adım atıyorum. Kutsal kabımı onurlandırıyor, bedenime sevgiyle, öz bakımla ve beslenmeyle bakıyorum. İçhuzur ve denge halini besleyerek evrenle uyum sağlıyorum. Kalbimi hem verirken hem de alırken sevgi akışını açıyorum. Çünkü biliyorum ki sevgi olumsuzluğun panzehiridir. Duyguların gücünü biliyorum ve kullanıyorum. Tüm koşullara sevgi ve anlayışla karşılık veriyorum. Hayatıma olağanüstü fırsatları çeken manyetik bir pozitiflik alanı oluşturuyorum. Beni sınırlayan tüm inançları serbest bırakıyor, sınırsız potansiyelimi kararlılıkla kucaklıyorum. Bolluk, maddi varlıklardan manevi tatmine kadar hayatımın her yönünü kuşatıyor. Bireysel yolculuğum boyunca aldığım paha biçilmez dersler için minnettarlığımı ifade ediyorum. İçimde bulunan ilahi bilgeliğin farkındayım ve onun sonsuz rehberliğinden yararlanıyorum.
Başkalarına düşüncelerin dönüştürücü gücünü kucaklamaları için ilham veren bir ilham ve pozitiflik feneriyim. Her şeyin en yüksek hayrım için mükemmel bir şekilde gelişeceğine güvenerek evrenin ilahi zamanlamasına teslim oluyorum. Ruhum umutla dans ediyor. Her gün beni bekleyen sınırsız olasılıkları hevesle kucaklıyorum. Uyumlu ve sevgi dolu ilişkiler bana zahmetsizce gelir. Benim ve başkalarının hayatını zenginleştirir. Etrafımı saran güzelliğe hayret ediyor. Doğanın nefes kesici dokusunda teselli buluyorum. Her şeyin ilahi mükemmellik içinde geliştiğini bilerek evrene olan güvenimi derinleştiriyorum. Eylemlerimi hayallerimin tezahürüyle uyumlu hale getirerek güç ve dayanıklılığı somutlaştırıyorum. Mutluluk ve neşe yaymak benim varsayılan halimdir ve başkalarının yolunu pozitiflikle aydınlatırım. Kontrol ihtiyacından vazgeçerek, sürekli değişen akıntıları kucaklayarak yaşam nehrinde mutlulukla süzülüyorum. Varlığımın her köşesini süsleyen bolluk için kalbim şükranla dolup taşıyor. Büyüme ve başarı fırsatlarını mıknatıs gibi çekiyorum ve hayallerimi zahmetsizce gerçeğe dönüştürüyorum. Mutluluk ve tatminin herkesin hakkı olduğunu kabul ederek hak etmenin özünü somutlaştırıyorum. Her gün olduğu gibi bugün de sevinçle dolup taşan bir kalple uyanıyor. Yaşamın ilahi armağanını mutlulukla kucaklıyorum.
Güzel varlıklar, bu olumlamaların kişisel dönüşümünüz için çok güçlü bir araç olduğunu unutmayın. Onları içtenlikle kucaklayın. Bilincinizin her alanına nüfuz etmelerine izin verin ve daha mutlu, daha tatmin edici bir yaşamın doğuşuna tanık olun. Düzenli olarak bu güçlü olumlamaları dinleyerek içsel gücünüzü keşfedebilir, hayatınıza pozitif bir perspektifle bakabilir ve her zorluğun üstesinden gelebilirsiniz. Siz de pozitif değişimin kapılarını açmak için bu muhteşem yolculukta yerinizi alın ve o yeri kimselere kaptırmayın. Unutmayın, değişim ve güç içimizde saklı. Sizler gerçekten çok güçlüsünüz. Sadece bazen bu gücü unutuyorsunuz. Amacımız size kim olduğunuzu tekrar tekrar hatırlatmak. Kendi gücünüzü hatırlamak için kalbinizi sesime açın, size eşlik etmeme izin verin ve bunu her gün yapın.